Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci kanalıma yani Ferose kanalına hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım ya, yemin ederim. Normal YouTube çekiyorum ben, her zaman yaptığım şeyi yapıyorum ama bugün ekstra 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 heyecanlıyım. Nedenini bilmiyorum. İkinci kanalıma ilk videom olduğu için olabilir. Bugün ilk video olarak Temu'dan aylar öncesinde almış olduğum devasa alışverişimi açıyoruz bugün. Arkamda şu an hepsi. Paketlerin ağzı birazcık açık çünkü hepsini kontrol etmem gerekiyordu. Eksik var mı yok mu? Bir sürü eksik var bu arada. Gelmeyen paketlerim var. Ama yapacak hiçbir şey yok. Onlar gitti yani. Nereye gitti bilmiyorum. Gelmeyen paketlerim büyük ihtimalle kayboldu. Oldu, bir şey oldu. Ay, bu alışveriş ne için biliyor musunuz? Bu kanal için. Ve gerçekten çok garip eşyalar var içinde. Tatil için de alışveriş yapmıştım. Birkaç parça da onun için vardı. Ama kış geliyor. Yaz bitti. Seneye tatilde artık kullanırız. O zaman yavaştan paketleri açmaya başlayalım. Bu arada 100.000 olmadık hala. 100.000 olunca video atacağım demiştim ama bekleyemedim. Aşırı sabırsızım bu kanal için ve o yüzden bu videoyu attıktan sonra 100.000 oluruz diye düşünüyorum. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Alışverişlere geçebiliriz. İlk paketimiz geldi. Evet, şöyle açtım. Şöyle bir elbise arkadaşlar. Aa, ben bunu neden aldım biliyor musunuz? Neyse söylemeyeyim. Şöyle bir elbise. Kolları falan var. Upuzun ve tam bileklerimde bitiyor. Bu elbiseyi giyip bir makyaj, konsept makyajı yapmak için aldım bu elbiseyi. Aşırı güzel olacak bence, aklımda planladım. Korsan kostümüne dönüştüreceğim bunu. Biliyorsunuz Halloween geliyor. Ay. Bir sürü karakter olmak istiyorum. Hangisi olacağıma karar veremiyorum ama. Peynir! Aşağıdan paketleri <laughs> çekiştiriyor ya. Ablam da ne zaman oğlunu kullansam bana sinirli sinirli bakıyor. O da arkada. Nasıl abla elbise? Puanla?
10 üzerinden 6 belki.
6 mı? Kötü mü gerçekten?
Evet, biraz kötü gözüküyor ya.
Maalesef.
Biraz da bayağı kötü.
Sadece videoluk yani. Bunu keser, biçer, boyarız yani. Ne olacak? Neyse aldım işte. Öf. Şuraya koyayım. Bir adet. Şöyle bir paketimiz çıktı. Açıyoruz. Aman Allah'ım, ben ne aldım bakın. Şort. Şort etek, hem de böyle şeyli. Sofra bezi desenli. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu kış için almıştım. Bakmayın böyle kısa gözüktüğüne, giydiğimde bu kadar kısa durmuyor. Giyiyorsunuz bunu, üstünüze kazak giyiyorsunuz. Sonra diz kapağınıza kadar çorap çekiyorsunuz. Ondan sonra da çizmelerinizi giyiyorsunuz. Böyle tatlış bir kombin oluyor. Bu kış böyle bir kombin yapacağım. Bunu da kullanırım diye düşünüyorum. Puanla abla.
8.
8 mi? Güzel değil mi?
Aynen.
Evet, bu idare eder.
Sadece şey kumaşını sevdim.
Evet, biraz kumaşı şey duruyor ya. Garip duruyor yani.
Dikiş kısımları.
İnce. Dikiş izi falan var. Annem daha iyi diker bunu. <laughs> Ama yani güzel gözüküyor. Genel görüntü benim için daha önemli. Neyse.
Yani
Bayağı iyi bu arada bu. Forma aldım bakın. Aşkım bak, üstünde hangi sayı var?
Alright.
9. Arkası da böyle. Bunu bir giyeyim bakayım nasıl oluyormuş bu yahu. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar.
Güzel oldu he.
Puanla abla.
Evde çok var bundan 6.
Ya ne çok var. Burası bir kere saten mi? O evdekilerin. Yani bir kere baksana, şu sayısı farklı, yazısı farklı. Sadece pembe var bir tane daha evde. Videoya bununla devam ediyorum. Ben çok beğendim arkadaşlar. Evet dostlar, bir sonraki paketimiz. Az önce size gösterdiğim elbiseyi korsanlaştıracak o parça.
Ya bu ne yapıyor aşkım? Aşkım bunu da al, bunu da, bu seni izliyor buradan ya. Git annenin yanına.
Benim kanalımın sadık izleyicisi Çapko. Merak etmeyin arkadaşlar, benim oğlum beni hala seviyor. Sadece biraz gergin bir oğlum var. Şöyle bir korse. Böyle. Ay, ne yaptım ki şimdi ben sana? Niye vurdun kafama?
Kolumu kullandın az önce.
Şöyle çıt çıtı var. Takabiliyoruz. Bir dakika, telefonum çalıyor. O kadar doğal bir video. Anlık. Yani burada böyle takılmak istiyorum bu kanalda, anladınız mı? İstediğim gibi ya. Yani zaten istediğim gibi takılıyorum ama biraz daha böyle relax.
Geliyor.
Hayatım, videodayım.
Ha ay tamam, ara beni.
Tamam aşkım, arayacağım.
Ha, hadi bay bay.
Hadi bay bay. Canım menajerim, seviyorum kendisini. Buradan öpücükler. Şöyle bir korsedir kendisi ve çok beğendim arkadaşlar. Tam istediğim gibi genişletebiliyorum. Böyle bakın, lastiği de iyice açılıyor yani. Standart beden yazıyordu ama istediğim kadar şey yapabilirim. Genişletebilirim bunu. Bunların hepsi konsept konsept kullanacağım aslında. Sıradaki paketim bu olsun ya da şuradaki arkamdaki açık paketlerden devam etmek istiyorum. Bu paketim var. Bu korseyi kullandım bu arada. İçinden pembe pembe gözüküyordu ve benim reklam çekimim için pembe bir üste ihtiyacım vardı. Oradan gözüme çarptı. Dedim ki bunu kesin kullanabilirim. NYX reklamında giymiştim bu korseyi. Tekrar paketine koydum videoda size göstereyim diye ama
Gördüm giydim yani bunu ben.
maalesef size taklitleri yapamayacağım. Bu korseye puanım benim 10 üzerinden 10 bu arada. Bu arada fark ettiniz mi? Forma pembe, bu pembe. Ben niye böyle pembe şeyler almaya başladım? Why? Biraz otistik hareketler sergileyebilirim. <laughs> Şimdiden özürlerimi dilerim. Şöyle şu iki parçadan devam edelim. Aa, pareo. Kız kış geldi Feride. Kız ne güzelmiş bir de. Yani ben bunu giyemedim ya. Koca yaz giymedim yani. Kolları falan. Dikişi biraz yamuk <laughs> galiba. Ha, bu modeliymiş, pardon. Özür dilerim. Ama şu kolların ucundaki kalınlık çok hoşuma gitti. Abi bakın. Pareo çok tatlı. Böyle bikinilerin üstüne böyle şeyleri seviyorum ya. Böyle beach'e giderken ya da atıyorum fotoğraf çekilirken. Çok hoş gözüküyor ve çok beğeniyorum. Buna da bayağı bayıldım. Yine çok güzel şeyler almışım. Kendimi ve alışverişlerimi çok seviyorum. Bir de sizi çok seviyorum. Bir de arkadaşlarımı çok seviyorum. Bir de sevgilimi, bir de annemi, babamı, erkek kardeşimi çok seviyorum. Neden böyle bir şeye geçtik bir anda anlamadım. Beğendim. Geliyor. Temu'dan bikini almış.
Bu arada Temu'daki bikinilerde hoş yani bazı modelleri. Ama benim söylediğim bikini bu değildi. Yani bu değildi arkadaşlar yani. Şuralarında kurdeleleri olan, kırmızı kurdeleleri olan tatlı bir bikiniydi. Bu birazcık benim söylediğimden farklı bir bikini gelmiş. Belki ben yanlış <laughs> söylemişim. Bu ne oldu? Olabilirim. Şöyle aynı desende de altı var yine. Bu da small beden. Bence güzel gözüküyor yani. Hoş. Yani şöyle uyuyup uyansam sabah bir anda kendimi tatilde bulsam ne kadar iyi olur. Neyse giyeriz seneye artık. Keşke medium alsaydım.
Seneye belki kilo alacağım.
Allah korusun böyle şeyler manifestlemeyelim. Kilomunu almak istemiyorum. Zaten yeme bozukluğu oluştu bir dönem bende bundan dolayı. Kilomla ilgilenmiyorum. Hepimiz güzeliz, özeliz. Zayıfı, kilolusu yok bu işin. Herkesin kendi güzelliği var. Herkes kendine güzel. Pam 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 pam. Bir sonraki paketimizdeyiz. Bu arada umarım izlerken sıkılmıyorsunuzdur beni yani. Bu da nedir böyledir? Ne kız? Ha, taç toka. Benim geldi otistik alışverişim. <laughs> Ama bir bakın. Ama bir gerçekten bakın. Bak boş ver. Boş ver güzelim. Bizi zaten çekemiyorlar. Ay evet. Kopuk gelmiş. Bu tarafındaki yok. Şöyle taç toka aldım. Ne kadar güzel ama diğer tarafının sarkan kısmı yok. Baksanıza ama. Yani bunu nerede takacağım mesela? <gasps> Ne güzel oldu. Bir dakika zoom yapacağım. Bakın. Neyse bununla devam edelim. Saçım çok güzel değil mi? Bu arada yeni saçlarımı nasıl buldunuz? Ben normalde kaynak taktırmak istemeyen bir insanım. Çünkü kaynak saç sevmiyorum arkadaşlar yani. Gerçekten hani o tek tek takılan kaynak saçlardan hoşlanmıyorum. Kendi saçımın zarar göreceğini düşündüğüm için hiçbir zaman taktırmaya yönelik bir adım atmadım. Atamadım yani. Ve şu an saçımda benim kaynak var ve yaptırdığım kaynak örgü kaynak. Saçıma hiçbir şey yapıştırmıyorlar, hiçbir şey sıkıştırmıyorlar, saçımı çekmiyorlar. Ördüler diplerinden, oraya böyle diktiler iğneyle, böyle kalın bir iğneyle tabii ki, bildiğiniz dikiş gibi değil de saçı diktiler. Hem doğal gözüküyor hem hoş hissettiriyor. Gerçek saç ucundaki kıvırcık da yapabiliyorum. Çok memnunum bu arada. Herhangi bir reklam yok. Sadece saçlarımı uzun görmek istiyordum ve ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar şuna bakın. Kocaman bir pudra süngeri. Gördüm Temu'da, dedim ki hani bununla nasıl pudra sürebilirim ki, bir gün deneyeceğim. <laughs> Oh my god. Bununla böyle böyle makyaj videosu çekeceğim. Pudralarımı bununla süreceğim. Aşko hiç makyaj yapmıyorum diyen kızın pudra süngeri. Kafam kadar. Ay yastık gibi değil mi? Şuna bakın. Ama gerçekten pudra süngeri diye geçiyor ve öyle aldım yani. Devasa bir şey ve çok beğendim. <laughs> Ay, bu kanal benim safe zone'um gerçekten. Bu kanal benim günlüğüm arkadaşlar. Yani ara ara aklıma geliyor ki anlatıyorum. Alışverişe odaklandığımda bazen çok kaçırabiliyorum. Hani sürekli olarak şey yapabiliyorum. Alışveriş paketlerime dalabiliyorum. Gerçekten bu kanalı açma sebebim birazcık da ciddiyet lütfen. Ciddi konuşmalarda hiç şey yapamam, konuşamam yani, gerilirim. Kanal gerçekten benim günlüğüm olarak kullanmak istiyorum. Yani nasıl desem ki, bir davete giderken de sizinle hazırlanıp gittiğim uzun format videolarım olsun istiyorum. Atıyorum canım sıkılacak, bir şey konuşmak isteyeceğim, bir kahve alıp bir video çekmek istiyorum. Karşınıza geçip anlatmak istiyorum. Yani böyle biraz daha nasıl desem ki, kısa kısa böyle daha çok benim hayatıma entegre olduğunuz bir kanal olacak. Yani benimle yaşayacaksınız burada. Öyle yani, bakalım bizi daha nasıl videolar bekliyor, nasıl anılar bekliyor. Hiçbir şeyimi çekinmeden bu kanalda paylaşmak istiyorum. Ağlarken utanmak istemiyorum. Gülerken utanmak istemiyorum. Yani en doğal halimle böyle neysem böyle, hani zaten birçok videolarımda öyleyim ama bir challenge'a tabi tuttuğumuzda orada biraz daha videolarda yarışmalara odaklandığımız için tam olarak kendimizi bazen size geçiremeyebiliyoruz. Olduğumuzdan farklı <laughs> hırçın hallerimizi görebiliyorsunuz o videolarda. Çünkü şey oluyoruz orada, hırsa bürünüyoruz. Gerçekten challenge'lı videolarımızda ben kazanacağım, ben kazanacağım odaklı olduğumuz için tam olarak birebir iletişimlerimizde ufak sıkıntılar yaşıyoruz ama hiç problem değil bence. Yine de beni güzel tanıdığınızı düşünüyorum. Bu kanalda birazcık daha böyle dolu dolu benimle iletişim kurduğunuz, böyle ekranı açtığınızda benimle konuşuyor gibi hissettiğiniz bir içerik alanı olacak burası benim için. Çok heyecanlıyım. Bakalım devam edelim alışverişimize. Bu alışverişim de aslında bu kanal içinde bir ay önce falan geldi ve ben daha bu videoyu yeni çekiyorum. Yani bikini almışım, düşünebiliyor musunuz? Ekim ayına girdik. Ekim ayına girdik ve bugün 1 Ekim, 6 Ekim Ahmet'in doğum günü, yani sevgilimin, hızlı geçiş oldu ama. Ve ona bir tane kolye aldım arkadaşlar. Normalde ona hediyem sadece kolye değildi. Çok güzel bir manevi bir hediye yaptırıyordum ama 40-45 gün içerisinde geldiği için Kasım'a kaldı diğer hediyesi. O yüzden boş geçirmek istemedim. Ona çok tatlı bir hediye aldım. Şimdi size onu da göstereceğim. Bekleyin. O burada oturuyordu az önce. Şimdi mutfağa gittiler, görmesin. Hızlıca göstereyim. Çok büyük bir şey değil aslında ama ben ne bileyim beğendim. Umarım beğenir. Şöyle bir kolye aldım arkadaşlar. Gümüş bir kolye. Yani ona kolye almak istiyordum hep ama erkek kolyelerinde böyle tam olarak istediğim şeyi bazen bulamıyorum. Hani böyle zarif gibi dursun ama çok zarif de durmasın. Biraz kaba da olsun, şık da olsun. Böyle özel günlerde gömleklerin içine falan takabilsin istiyordum. O yüzden böyle bir kolye tercih ettim. Umarım beğenir. Canım sevgilim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Çok mutluyum doğduğun için. Duygusal anlara geçiş yapıyorum şu an. Alışveriş videosu bu. Ne yapıyorum? Ağlayacağım şimdi. Geçelim.
Ay neyse. Şimdi arkadaşlar şu paketime geçmeden önce şöyle bir açıkta olan bir şey var. Bunu Korelilerde görmüştüm bu şapkayı. O yüzden aldım. Bakın hemen bakın ya. Yaz bitti yaz kanka, yaz bitti. Ben neler almışım o sırada. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya bu şapka ne?
감사합니다. 안녕하세요.
Acaba Korece şey diyebilir miyim? Durun bakayım bir çeviriden. <laughs> Tipime bak, çeviriden bakalım. Kanalıma hoş geldiniz diyeyim.
내 채널에 오신 것을 환영합니다.
Ne?
내 채널에 오신 것을 환영합니다. 내 채널에 오신 것을 환영합니다.
Ne? Nasıl yapacağım ben onu? Gülmeyin ha, Korece bilmiyorum o kadar. Ne yapayım? İzliyorum yani.
내 채널에 오신 것을 환영합니다.
Ne? Çenen öyle. Osingos. <laughs> Benimki şey Trakyalı'ya doğru gidiyor. Yok arkadaşlar olmuyor. Denemeyi bırakıyorum. Şapkaya da bayıldım bu arada. 10 üzerinden 5000, 5500, 500. Buradan devam etmek istiyorum. Böyle bir şey çıktı içinden. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ana! Arkadaşlar çil kalemim gelmiş. Bu çil kalemi. Evet doğru. Dur. Nasıl kullanılıyor bu? Kullanım kılavuzunu okuma kültürü yok bende. Test edeceğim. Step 1. İlk önce bunun kilidini açıyoruz. Evet açtım galiba. Burası kilitliyor. Burası açıyor. Açıldı şu an. Step 2. Bunu buna bastırıyoruz. Evet. Çıkmıyor mu geri bu? Aa bir şey diyeyim mi abi? Bundan çok iyi çil yapılır ha. Rengini de ona göre söylemiştim. Bayağı iyi gözüküyor. Şimdi bir şey soracağım peki. Bastırmayı göstermişler de bunu nasıl geri çıkaracağız? Neyse ben bunu makyaj videolarımda güzel güzel denerim. Evet böyle bir çil kalemi çok güzel yapıyor bu arada bence. Güzel olacak yüzümde de. Keşke çilli biri olsaydım mesela. Ama neyse Allah'ım böyle de iyiyim. Şükürler olsun ya Rabbim. Şükür. Evet bu kelime çok önemli. Şükür. İsteme. Sürekli isteme yani. Bazen bu huyumdan nefret ediyorum.
Şükret ya biraz.
Tokalarımız var. Benim ani mod değişiklikleri. Bunları da yaz için söylemiştim ama yaz hariç her şey, her tarihteyiz şu an. Böyle tokalar. Çiçekli çiçekli. Bunları bikinilerimle takacaktım ama bikini giyecek bir hava yok artık arkadaşlar, biliyorsunuz malum. Aa bu bozuk geldi. Bunun tokası yok.
İade edeceğim.
Evet, diğer paketimize geçebiliriz. Burada biraz daha çençefilli şeyler var arkadaşlar. Mesela çanta sipariş etmişim. Aa bunun içinde ne var ayol? Ha okey. Bu ne biliyor musunuz? Hemen oluşturup size gösteriyorum ne olduğunu.
Ama anladınız hemen yani böyle. Arkadaşlar bir de şu formayı çıkaracağım artık.
Ya yeter.
Bu ne biliyor musunuz? Böyle bir şey bu. Şimdi bunu taktım ya böyle. Buna bakar mısınız? Hani böyle bir çanta neden alır ki? Bir kemer neden alır ki bir insan? Yes. Slay. Çok iyi duruyor. Ben buna var ya fena şeyler çekerim. Şey gibi hissettirdi bana. Kim Possible.
Ben
Bunu böyle günlük hayatımda kullanmayacağım tabii ki. Herhangi bir kostüm videosu çekersem, bir şey olmak istersem, yani bir şey olmak için almışım bunu. Kesin de neden aldım bilmiyorum yani. <laughs> Öyle dursun işte. Belki dışarıda da kullanırım. Belki bir ihtimal yani. Cool gözüküyor bence. Cowboy kızı olabilirim bununla.
Kim Possible olabilirim.
Olurum da olurum yani. Güzel bir parça almışım. Bu neymiş? Aa, ben aşkıma ördek aldım bir tane daha. Arkadaşlar şuna bakın. Ama bu ördek birazcık şöyle bir ördek. <laughs>
Bu ne?
Biraz korkunç bir ördek. Odasındaki bir rafa koymak için aldım. Bence gayet tatlı. Devam edebiliriz. Yine bir şey olmak için bir şeyler al.
<laughs>
Böyle bileklerinize takıyorsunuz yani.
Ne kadar güzel bir şey ya bu.
Şunlara bakın. Bir tane şey var ya, kedi. Böyle pembe kocaman fiyonka olan bir kedi var. Adını unuttum ya. Bir tane çizgi film karakteri. Aynı onun böyle patisi gibi hissettirdi bana. Güzel. Devam edelim. Şöyle bol bol çiçekli tokalar almışım. Rengarenk. Bunları böyle kullanmayı sevdiğim için aldım ya. Saçlarımı normal tokalardan ziyade çiçekli tokalar kullanmayı seviyorum. O yüzden bunlardan almışım. Şöyle moru da var.
Ne kadar güzel.
Şöyle. Şu renk. Renkleri falan çok canlı. Ya yine yaz için almış bunları. Yazın kullanmayı daha çok seviyorum çünkü. Böyle tutturduğunuzda falan mesela hoş gözüküyor yani bu toka. Yaz bitti, şaka gibi ağlayacağım yani. Yaz bitti yani. Bunlar ne ya?
Aa, okey.
Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bu şöyle ki bunun ucuna şey takıyorsunuz. Yapışkanı var. Yapışkanını takıyorsunuz ve sonrasında şöyle saçınızın altından buranızı çektiriyorsunuz yani. Asyalı gibi böyle.
Gözlerimi çektirmek için aldım.
Kanalıma abone değilseniz şu anda abone olmayı unutmayın. Böyle içerikler çekeceğim. Değişik değişik makyajlar deneyeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Burada bir bone var peruk için. Abi Labubu'ma kıyafet aldım ben. Evet, şimdi hatırladım bunu. Benim Labubu'm nerede? Bu böyle bir çantası onun, Labubu'mun. Bu tişörtü. Bu da pantolonu. Şöyle giydireceğim ona. Üst kattaydı galiba. Bekleyin, Labubu'mu alıp geliyorum hemen. Bulamadım. Neyse bulunca takarım herhalde. Giydiririm onu. Neyse moral bozmadan devam edelim.
<laughs> Ben ne antik kuntik şeyler almışım ya Rabbim ya.
Bu ne kanka? <laughs> Böyle bir şey almışım saçlarımı. Merhabalar efendim. 90'lı yıllardan selamlar.
Bunu da gerçekten çok beğendim. Böyle bir kül kedisi gibi hissettirdi yani. Ya da böyle eskilerin kraliyet zamanlarındaki bir dantelli bir taç aksesuarı gibi duruyor. Ve çok güzel bence.
Böyle tokalıymış.
Şöyle takabiliyorsunuz. Şu an saçıma tam olarak taktım. Saçımın önleri daha şey olsa şöyle kabarık mabarık olsa daha güzel gözükecek.
<laughs>
Bununla güzel bir 90'lar makyajı gelir. Gelir gelir efendim. Geçelim. Bu ne biliyor musunuz? Bu da yine kemere takılabiliyor. Az önceki kemere takabiliyorum bunu da. Bu kemeri çok çeşitli kullanabiliyorum. Ay bir de birebir kumaşı falan da aynı. Yani ben bu kemerle her şey <laughs> olabilirim. Kemer yani şöyle bir şekilde bir şekle de giriyor. Bu ne alaka mesela, anladın mı? İksirlerim var mesela. Ben kesin şey olacağım. İyileştirici bir melek. Elbisemi giyeceğim, az önce ilk açtığım elbisemi. Bu kemerimi takacağım. Bunlar da benim iksirlerim.
İyileştirici melek gibi dolaşacağım ortalıkta. Tamamen amacım bu.
Güzel parçalar <laughs> bence. Bir tane body almışım. Tatillik yine. Ay bu böyle değildi. Bu ne oğlum? Ha okey, bunu sıkabiliyoruz. Okey, önü bu kadar açık değil. Ha tamam. Bir an çok açık geldi de gözüme. Şöyle bu kadar kırmızı değil. Kamerada niye öyle gözüküyor? Böyle arkadan bağlıyorsunuz. Şöyle festivallerde giyerim falan diye almıştım. Kış kot şortlarımla da. Ne kaldı ki yazdan geriye sen bunları şimdi açıyorsun yani.
Allah'ım!
Şu an bomba bir paket açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Boş yapma makinesi olacağım bunu kullanırken. Tadam! Çok iyi değil mi? Bak. <laughs> Şöyle yapabileceğim. What is that?
What is that?
Hey sen!
Hemen kanala abone ol.
Arkadaşlar hazır mısınız? Peyniri oynatacağım bununla. Evet, sevdiğim bir star parçam oldu. Bundan sonra beni rahatsız eden herkese böyle
Parmak hareketinden sonra.
bir tane şuradaki paketlerden açalım yahu. Ben böyle şeyler söyledim. Örgülere takmak için gold örgülerimi. Şöyle ve saçına takabiliyorsun. Saçımı örüp bunlardan. Ya bunlar hep festival için söylediğim şeylerdi ya. Of. Şöyle saçıma takabiliyorum örgülerimi. Bunlar ne? 2 adet peruğumuz var arkadaşlar. Ve küçük küçük parçalarım kaldı. Bu videonun geri kalanının devamına bir perukla devam etmek istiyorum. Bir yeşil, bir sarı peruğum var. Abla seç.
Ben neden seçiyorum oğlum?
Sağ mı sol mu? Ben de bilmiyorum şu an hangisini.
Sol.
Sarı. Yeşili takacağım. Aman tanrım.
Şu anki saçından kısa.
Aman tanrım.
Ya sence kısalığı mı önemli olan? Şunun rengine bak. Evet, boneyi şimdi açabilirim işte. Abla bana bir yardım etsene, şunu takayım. Bu videonun geri kalanına yeşil saçlarımla devam edeceğim.
Ver.
İlk video özel şovum.
Kız kilotlu çorabın bir tanesini sana bone diye <laughs> satmışlar. Çorabın bir tane. Harbiden çorap.
Abla bak ayıp ediyorsun.
Ben bir şey yani ben iş yeri açarsam sadece Feride'ye satacağım.
Şöyle geçireceğiz kafama. Tut.
Sen önden geçir, ben arkaya geçiririm.
Arkadaşlar ben bunu takıp geliyorum.
Beceremedim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kız bu ne? Ne güzel bir renk bu. Ama şey, perçemleri çok uzun ve önümü kapatıyor yani. Bu peruğun yapısıyla alakalı bir şey.
Aa bak bunun içinde var.
O yüzden birazcık şöyle gizleyeceğim yani. Şu alttan bir saç çıkıyor ya, o benim önüme düşüyor. Şöyle dursun şu anda. Evet bence okey. Böyle devam edebiliriz videomuza. Ha şöyle kulak arkası yapayım ya. Evet.
Ay ne güzel oldu. Ben saçımı bu renk mi yapsam?
Ablam da sarıyı takmak istiyor da saati bana aç diyor. Heyecanlandı. Kız bu sarı da ne güzel. Bu sarı mı? O zaman bir gün sarışın oluruz bir videomuzda. O yüzden bunu bugün ben takmıyorum. Ablam takıyor. Ay bir de çok uzun ve çok güzel bir saç ya. Vallahi bu Temu'yu seviyorum.
Temu'yu seviyorum.
Şöyle devam edelim alışverişimize. Böyle makyaj taşları almışım.
Aşkım 2-3 saattir. Ne paketi açtın ya? Of!
<laughs> Şöyle makyaj taşları.
Of!
Aşkım dev Temu alışverişi adı üstünde. Bitiyor.
Kanka bu saç bende oturmuyor.
Boneyi taktın mı? Bekle geliyorum. Bunu da açayım. Ah peruk tarağı. Çok gerekli işte. Perukları tararken taraklarım bozuluyor, kırılıyor. O yüzden peruk tarağı aldım böyle. Böyle ucu çivi gibi bir şeyden oluşuyor yani.
Canım aşkım bitiyor.
Aşkım yeşil saçlı olsaydım da beni sever miydin?
Severdim aşkım.
Pembe.
Hey bu. Bok böceği olsam beni sever miyim?
Bok böceği olsam da seni severdim aşkım. Pembe olsan da, mor olsan da.
Bok böceği olsam benim olduğumu nereden bileceksin? Neyse devam edelim. Hemen bitsin artık paketlerimiz arkadaşlar. Ormantik bir havadayız. Kendimi peri gibi hissediyorum.
Yeşil bir peri.
Yine kafamıza takmalık bandaj almışım. Şöyle. Ha, şimdi kül kedisi oldum. Bütün aura gitti bende.
Olacağım sende.
Şöyle anime kirpikleri almışım. Çok güzel. Ben var ya bambaşka insanlara dönüşeceğim bu ürünlerle. <gasps> Şöyle bir kolye almışım. Bu ne? Abi şuna bakar mısınız? Peruklarla makyaj yaparken konsept için almışım bunu ve bayıldım.
Bayıldım.
10 üzerinden 1500. Bu ne ayol? Bu ne? Ha bu vücut zinciri şeyi böyle bikininin üstüne takmak için almıştım.
Bak Feride.
<laughs> Çabuk buraya gel.
Şapkasız çok kötü bu saç.
Takamamışsındır. Oğlum bu kim?
Sarışın mı olsa?
What?
Salak salak konuşma.
Ben birazdan gelip takacağım sana onu. Evet arkadaşlar devam edelim. İnşallah delirmem, dışarıda böyle gezmem. Yavaş yavaş son paketlerime geliyoruz. Şöyle bir kolye almışım. Bunu taktım mesela, ben artık bir periyim yani.
Su perisi, hava perisiyim ben.
Yine kemere takmalık bir şey almışım. Şöyle. Buralara bir şey geçirilebiliyor.
Ya en iyi
Yine gereksiz bir şey yani. Aa, kelebek almışım makyajıma takmak için. Yeşil peruğu da bundan söyledim ben. Doğru. Arkadaşlar bakın böyle bunları takıp
Makyaj yapabiliyoruz.
böyle takacağım bunları ya da saçıma falan taktığımı düşünsenize şöyle. Bunları kullanmak için sabırsızlanıyorum. Son olarak böyle bir şerif şeysi almışım. Şöyle. Kendimi şey yapacağım galiba. Ne var? Birçoğu zaten video için arkadaşlar. Bir de Temu dışında aldığım bir şey var. <laughs> Yapma sana. Onu size göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Aa, burada bir tane paket açmamışım. Yapma. Şuna bakar mısınız? Ne diyorsun? Peynir bir dur. Nerenin prensesiyim ben?
Bu ne?
Aşırı beğendim bu tacı. Abi çok güzel makyajlar yapacağız birlikte. Çok heyecanlı. Neyse yavaştan videonun sonuna geçerken arkadaşlar geçen TikTok'ta bir video gördüm ve şu ölü gelin bebeği çıkmış ve
Dedim ki benim neden yok?
benim yaşım 21 ve böyle şeylerle ilgilenmemem gerekiyor normalde. Ama çok beğendim ve gidip almak istedim. Aşırı beğendim. Başka hiçbir açıklaması yok. Beğenmem almam için yeterli. Şöyle bir ölü gelin bebeği aldım arkadaşlar. O kadar güzel ki. Şuna bakın. Ve açmadım biliyor musunuz? Açmaya kıyamadım. Arkadaşlar bebeğimi açmamaya karar verdim. Neden? Çünkü bu şekildeki görüntüsünü seviyorum. Bence hoş gözüküyor. Dekor olarak kullanmaya karar verdim. Bir köşe yapabilirim kendime belki. Böyle bir seriye dönüştürebilirim. Bence çok güzel bir bebek. Yani açmaya kıyamadım. Siz düşünün.
Şuna bakar mısınız ya?
Yani bu detaylar ne? Şuradan kemik detayları. <gasps> Kafasındaki taç, saçları, ayakkabıları. Ya şuna bakar mısınız? Bir bacağı iskeletten, bir bacağı normal mavi. Bayıldım yani, anladınız mı? Bayıldım. İncelememiştim bu kadar yakın. Ay biliyorsunuz ben bunun makyajını yapmıştım. Ölü gelin makyajı. Şurada yüzüğü bile var. Çok mutlu oldum yani bunu aldığım için. Kendimi bu kadar seviyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar alışveriş videosu yeter diye düşünüyorum. Çünkü ben konuştukça konuşuyorum. Ve Ferose kanalımın ilk videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu kanalda daha güzel videolar göreceksiniz.
Ben buna inanıyorum.
Şu sıralar ana kanalıma 1-2 haftadır video atmıyorum. Bunun sebebi de aslında birazcık yoğun bir süreçten geçiyorum. Sürekli bir şeylerle ilgilenmem gerekiyor. Ya da atıyorum çok güzel işbirlikleri yapıyoruz. Bir yerlere gitmemiz gerekiyor. Yakında da zaten Paris'e güzel bir yere gidiyorum. Oranın vlogunu da Çekeceğim size. Bu hafta da gelmedi ana kanalıma video ama bu hafta ikinci kanalıma video atarak sizinle buluşmak istedim. İlk videom olarak. Merak etmeyin, önümüzdeki haftalarda düzenli bir şekilde ana kanalımda videolar görmeye devam edeceksiniz. Beni anladığınızı düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Videomun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Ay çok güzel oldu ya. İkinci video gelmeden 100.000 olalım, tamam mı? Abone olun, 100.000 olalım.